Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'den İnciler serisine devam ediyoruz. Bugünkü incimiz Tevbe suresinin 111. ayeti kerimesini beraber okuyacağız. Beraber bakacağız. Buradaki Cenab-ı Hak bize ne gibi bir mesaj verecek? 203. sayfa. Kur'an-ı Kerimlerimizi açıyoruz. Estağfirullah. İnnallâhe işterâ minel mü'minîne. İnnallâhe, muhakkak ki Allahu Teala Hazretleri iştera, satın almıştır. Minel mü'minîne, Müslümanlardan Allahu Teala Hazretleri satın almıştır. Neyi? Enfusehum, nefislerini, kendi canlarını satın almıştır. Ve emvalehum, bir de Allahu Teala Hazretleri Müslümanlardan mallarını da satın almıştır. Neye mukabil satın almıştır? Bi enne lehumul cenne. Muhakkak ki cennet karşılığında cenneti onlara vermek şartıyla Allahu Teala Hazretleri Müslümanların canlarını ve mallarını satın almıştır. Ve dolayısıyla yukatilûne fî sebîlillâh, Allah yolunda savaşırlar. Yukatilûne fî sebîlillâhi, cennet karşılığında canlarını, mallarını Allah'a satan bu Müslümanlar, müminler Allah yolunda savaşırlar ve dolayısıyla feyektulûne, öldürürler ve yuktelûne, ve öldürülürler. Kiminle savaşacaklar? Şeytan ve ordularıyla. Şeytan ve ordularıyla savaşmak için bazen ölürler ve bazen de öldürülürler. Vaden aleyhi hakkan, kesin Allah'ın üzerine olan bir vaattir. Bu Allahu Teala Hazretlerinin vermiş olduğu bir sözdür. Fit Tevrati vel İncili vel Kur'ani. Bu sözü Cenab-ı Hak Hazreti Musa'ya Tevrat'ı indirirken de vermiştir. O günkü Yahudilere. Daha sonra İsa Aleyhisselam'a indirirken İncil'de de aynı sözü vermiştir. Ve son olarak Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a indirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'de de vermiş olduğu söz, vaat budur.
Ve men evfe bi ahdihi minallahi. Söyle bakayım, Allah'tan daha sözüne sadık olan kim vardır? Festebşirû, sevinin, bi bey'ikumullezî bâya'tum bih. Yapmış olduğunuz alışverişten dolayı çok sevinin. Yapmış olduğunuz alışverişten dolayı çok karlı bir alışveriş yaptığınız için çok sevinin. Canı size veren Allah, malı size veren Allah ve bunların karşılığında yine ebedi yurdu size veren Allah. Böyle bir alışveriş yaptığınız için çok sevinin. Ve zâlike huve el fevzul azîm. İşte bu asıl ve büyük kurtuluş budur. Peki savaşmazsak ne olur? Allah'a iman ettik, Kur'an'a iman ettik, ahirete Hazreti Muhammed'e iman ettik. Savaşmazsak şeytan ve orduları yeryüzüne hakim olur ve bir virüsle sizi böyle evlerinize hapsederler.